Murat arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi balçıklar da var. Balçık ise Murat. Evet arkadaşlar bayağı bir balçık çağıracağım şimdi arkadaşlar. İşte bu çağırıyorum arkadaşlar. Öyle yaratıcı modda geri hayatta kalmayalım arkadaşlar. Balçıklarla savaşacağız. Evet arkadaşlar şimdi balçıklarla savaşacağız arkadaşlar. Hmm. Murat ise dev balçık ordusu. Hadi bakalım kim yener sizce? Hadi bakalım efsane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Efsane bir like atmayı unutmayın. Ve ilk ben öldük arkadaşlar. İlk öldük bir. İşte bayağı hızlı alıyorlar. Balçık bayağı güçlü arkadaşlar. Balçıklar bayağı bir abi. Balçık vs Murat arkadaşlar nasıl bir tehlikeli bir yarış bu. Ben de güçlü. Ama ben bir tık daha güçlü. Videoda sırf beş bin like atmayı unutmayın. Hadi bakalım hop hop hop. Hopla. Bu videoyu attıktan, attıktan sonra arkadaşlar ee, şey yapacağım. Yorum yazanlara yorum kalp olarak arkadaşlar size de göstereceğim. Hop. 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 Hop hop hop. Hop. Ah, arkadaşlar gücümü toplayamıyorum arkadaşlar. Gücümü toplayamıyorum arkadaşlar. Gücümü toplayamıyorum. Öldürüyorlar beni. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar güç verin bana. Hadi bakalım. Yo. Gel lan buraya balçıklar. Gel lan buraya. Lan like atıyorsunuz arkadaşlar. Like atıyorsunuz. Like atıyorsunuz. Beni çok güçlü. Oha bir tane daha balçık var. Sen kimsin bizi kaçmıyorsunuz? Biz eski oyuncuyuz. Eski insanız. Eskilerden lütfen balçık. Domuz kaçıyor arkadaşlar korkudan. Biz kavga ediyoruz burada arkadaşlar. Kavga ediyoruz. Uhu. Daha şurada da var arkadaşlar. Bütün balçıkları halletmemiz lazım. Bir sürü balçık var. Bir sürü. Bunlar ne? Küçüklere boş verin arkadaşlar. Küçükler hiçbir şey değil. Ya. Evet. Arkadaşlar. Oho. Vuruyorlar abi beni. Arkadaşlar kaç kez öldük yorumlara yazmayı unutmayın siz de. Olsun. Gelin buraya balçıklar gelin. Aa, zaten videonun adı da Balçık versus Murat. Of çok fena vuruyorlar arkadaşlar. Of of of. Arkadaşlar bugün bir tane eğlenceli video attım. Bugün bir tane daha akşam video gelecek. Ee, o video esas videomuz. Bugün sizin için böyle bir eğlenceli video attım arkadaşlar. Akşam zengin fakir gelecek. Aa, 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 gazlamıyor, gazlamıyor. Akşam kusura bakmayın zengin fakir gelecek demişim. Ben de seviyorum ya. Arkadaşlar akşam ee, ne oluyor? Arkadan birisi saldırıyor. Oo arkadaşlar, oo arkadaşlar, oo arkadaşlar. Yalnız bayağı bir güçlüler ha. Balçıklar da güçlü. Hakkını vermeliyiz. Dur lan ben bakayım. Ana bu kadar mı kalmışlar? Yok lan daha şurada ezikleri var. Ezikler. Bakın akşam. Vuramıyorum ben. Baba balçıktan da bir şey. Ah, ah. Hep arkadan vuruyorum bu adamlar vuruyor. Bunlar kardeşleri.
Abi böyle fena saldırıyorlar abi. Arkadaşlar fena saldırıyorlar yalnız ha. Durmadan baya böyle öldürüyorlar. Gelin lan buraya, gelin lan buraya. Arkadaşlar video durdu. Kullanıyorum. Gücüm bitti. Çünkü like atmadınız. Hadi bakalım like atın beş bin tane. Hadi bakalım beş bin tane like atın. Gelin lan buraya. Allah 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 Allah. Biz eski oyuncuyuz. Eskiyiz lan biz, eskiyiz lan. Oyuncu ailesine kafamı tutuyorsunuz lan. Oyuncu ailesi ölmez bu savaş bitmez. Gelin lan. Ne diyorum ben ya. Of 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 of. Of arkadaşlar yavaş gidiyorum, ayağımı kırdılar. Şaka ettim arkadaşlar. Şaka bir yana şunları öldürelim lan, yeter artık. Hakikaten öldürelim. Allah bizi yeniyor. Uhu. Şu küçük yavrular kalsın, onları halledeceğiz. Sonra videonun yavaş yavaş sonuna geleceğiz arkadaşlar. Bitmiyorlar ki arkadaşlar, bitmiyorlar. Arkadaşlar akşam parkur videosu atayım. Ben arkadaşlar öyle e, mağazalar çekiyoruz. Zengin fakir böyle. İşte ben öyle çekmiyorum arkadaşlar. Sadece mod tanıtıyorum. İşte şehir haritalarını falan tanıtıyorum arkadaşlar. Onun gibi çekiyorum arkadaşlar. Bir de böyle eğlenceli video atacağım arkadaşlar. Size de sıkılmayın diye. Bak akşam güzel bir parkur videosu çekeriz arkadaşlar. Aha arkadaşlar demir kılınç kırıldı. Üf. İşte tam bunda balçıklar olacaktı da neyse. Ay, demir seti de atıyorum. Abi ben de attım, demir seti de attım. Arkadaşlar şu an çok güçsüz ve savaşıyoruz balçıklarla. Dur abi, abi sürü balçık var da ya. Gelin gelin. Uhu. Arkadaşlar kırıldı. Ben onu attım abi. Attım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. İşte şimdi esas yarış oldu arkadaşlar. Ya ineğe vurun, ineğe vurun. Donguzu vurun. Donguz diyorum lan, ne yapıyorum ben? Şaşırdım arkadaşlar. Uhu. Uhu. Küçükler yavrular. Gelin bakalım arkadaşlar, bakın. Küçükler sizi vurması için böyle verdi. Vuruyorlar. Vuramıyorlar. Küçükler vuramıyor. Saldırıyor da vuramıyor. Ya siz eziksiniz. Bana daha çok var arkadaşlar. Ben yaratmadım çok ama. Az mı yaratmışız lan yoksa çok mu? Neredeler ya? Aa babako var burada. Babako babako gel lan. Gel lan buraya. Baba Nino. Warbi. Camalingo gel buraya. Cama. Oho işte beni öldürdüler. Aa benim agam burada. Aga. Aga gel aga. Oyun oynuyorsun lan arkadaşlar. Uhu. Uhu. Kim saldırdı bana arkada? Bir dakika abi, küçükler saldırabiliyor mu? Yok arkadaşlar, küçükler hiç saldıramaz bize ya. Anne şu baba kolay saldırıyor da büyükler. Arkadaşlar vursunlar beni, öldürsünler. Ay yarım kalple savaşmak istiyorum ben. Vurun lan beni, öldürün lan, ikiniz atları. Evet arkadaşlar iki kalple savaşıyorsun. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah.
Kim de beni yarım kalbe getirsin? Kim öldüren? Küçükler mi saldırıyor yoksa büyükler mi geliyor? Yoksa ölüyorum hemen. Arkadaşlar yarım kalple. Yarım kalple savaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yarım kalple savaşacağım. Arkadaşlar yarım kalple. Yarım kalple hayatta kalmaya çalışacağım. Hadi bismillah. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar yarın da efsane bir şey gelecek arkadaşlar bu arada. Ona da kaçırmayı unutmayınız. Bildirimleri açıp kanala abone olup bir like atarsanız onu da kaçırmazsınız herhalde. Arkadaşlar bitti bence ya. Evet arkadaşlar bitti mi? Yok ya, bitmedi galiba. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Ee, şimdi size başka bir şey göstereceğim. Ee, hemen kendimizi atalım aşağıya bir hemen. Hop hop. Uhuhu. Atlayın. Bir de kalın arkadaşlar. Aa, geliyorlar. Balçık, balçık olmalı öldünüz ama. Arkadaşlar size bir şey söylüyorum. Bir dakika, şarjım da azalıyor. Azalsın arkadaşlar. Hemen şöyle birinci şahıs, üçüncü şahıs arkadan önden. Arkadaşlar e, bu video bu kadar arkadaşlar. Akşam parkur videosu gelecek. Yarın da efsane video gelecek arkadaşlar. Hmm, lütfen yarınki videoyu da kaçırmayın. Aynen arkadaşlar, işte like atın, abone olmayı, yarınki videoyu kaçırmayın unutmayın arkadaşlar. Efsane video gelecek arkadaşlar. İstediğiniz oyunu oynuyorum. Brawl Stars yarın canlı yayın videosu gelecek. Brawl Stars olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Yarın Brawl Stars olacak. Canlı yayın videosu gelecek. Yarın Brawl Stars çekeceğiz yarın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, beraber oynayabiliriz. Ee, anca bana beraber oynamak için like atıp bildirim açmayı unutmayınız. Adım Akıncı arkadaşlar. Sadece Akıncı adım arkadaşlar. Brawl Stars'ta yarın Brawl Stars'ta adım Akıncı olacak. Hadi bakalım arkadaşlar, beraber oynamak için like atıp abone olmayı bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Evde kalın. Sağlıklı kalın. Bay.